Ceyda açılış programı yanında değil mi? Ayrıca onun için bir de toplantı yapmayalım.
Merak etme, çoğalttım bile.
Bak şimdi. Buradaki kol kesimini daha geniş yapacağız, tamam mı?
Yardıma ihtiyacınız varsa ben de gelebilirim.
Sonra burayı biraz e, geniş alın.
Artık işler yolunda. Ama tanıtım gecesine bizimle gelirsen iyi olur vallahi.
Dikişe dikkat edin yalnız, tamam mı?
İki kız sap gibi gitmeyiz.
Böyle pot yapmasın.
Gelirim tabii. Artık şu işten kurtuluyoruz değil mi? Yani bitiyor.
Bitiyor.
Düzelteceğiz.
Hadi.
İstersen sen yeniden bunu çizdir.
Ben hazırım.
Tamam mı? Hı hı.
Görüşürüz.
Acelemiz var, sonra görüşürüz.
Ondan sonra çalışın.
Ne oluyor ya?
Otel.
Bitmedi mi o iş hala?
Çünkü. Yakayı falan da ona göre tekrar şekillendirin.
Yakında bitiyor.
Ne haber?
İyi.
Dikişte potluk olmaması çok önemli.
Gün nasıl geçti anlamadım.
Tamam mı?
Ama çok memnunum.
Az sonra babamla bir toplantıya gireceğiz. Sen şoförle eve gidersin değil mi?
Hayır, başka bir şey yapmayacaksın.
Giderim. Ama geç kalma.
Ha, bir de bu arada buradaki lekeleri de fark edin, tamam mı?
İş biter bitmez uçarak gelirim, merak etme. Zaten bütün gün akşamın hayalini kurdum.
Aslında bir mankenin üstünde görseniz daha iyiydi ama... Ceyda, şunu giyer misin?
Ee, tabii.
Gördüğünüz gibi giysinin rahatlığı önemli. İçinde kolayca hareket edebiliyorsunuz. Kollar için özel olarak çalıştık. Erkek giysileri de aynı şekilde. Aslında bunu da biri giyse... sanki beden size uyacak gibi.
Hı?
Tam ona göre. Giysene Yılmaz.
Gerçekten üstünüze tam oldu. Şimdi kollarınızı kaldırın. Daha yükseğe. Dolabın üstünü sildiğinizi düşünün. Şimdi yerden bir şey alıyormuş gibi yapın.
Evet, çok fonksiyonel bir şey yapmışsınız. Bence yeterli.
Sen ne arıyorsun burada?
Hazır kuvvet olarak burada bekliyorum. Ee, nasıl geçti?
Çok iyi.
Filiz müşteriye temizlik görevlilerinin üniformalarını giydirdi.
<laughs>
Ee, şimdi benim zamanım.
Bak, bu iş yüzünden görüşemez olduk.
İtiraz ediyorum. Buradan birlikte yemeğe gideceğiz.
Tamam. Ceyda, ben Murat'la gidiyorum. Şoför seni evine bırakır. Bunları da şoföre verir misin?
Hı, tamam. İyi akşamlar.
Sana da. Ceyda, teşekkürler.
Rica ederim. Hoşça kal Murat.
Görüşürüz. Ee, nereye gidelim?
Bana mı soruyorsun?
Evet.
Davet sahibine bak. Hazıra konmaya çalışıyor.